Merhabalar, hoş geldiniz. Galatasaray gündemiyle karşınızdayız. Galatasaray taraftarını heyecanlandıran iddia yüzde doksan ihtimalle transfer oluyor. Liverpool'un başarılı kalecisi Alisson Becker kişisel bir nedenden dolayı takımın Asya'daki sezon öncesi kampından ayrıldı. Bu ani ayrılık teknik direktör Slot'u kaleci rotasyonunda değişiklik yapmaya zorladı. Ünlü gazeteci Serdar Ali Çelikler, Alisson'un Galatasaray'a transfer olacağını söyledi. Liverpool yeni sezon hazırlıklarına Asya'da devam ederken beklenmedik bir ayrılık haberiyle sarsıldı. Liverpool'un Brezilyalı file bekçisi Alisson Becker kişisel nedenlerden dolayı kampı terk ederek İngiltere'ye dönmek zorunda kaldı. Bu gelişme teknik direktör Arne Slot'un planlarını alt üst ederken kaleci rotasyonunda önemli değişikliklere yol açtı. Alisson'un ayrılığı Liverpool'un sezon öncesi kampında yaşanan üçüncü önemli ayrılık. Daha önce Joe Gomez sakatlığı nedeniyle İngiltere'ye dönmüştü. Luis Diaz ise altmış beş buçuk milyon sterlinlik bir transferle Bayern'e imza attı. Bu ayrılıklar Slot'un kadro derinliğini test etmesine neden olurken genç oyuncularda forma şansı doğdu. Ünlü gazeteci Çelikler, Alisson'un yüzde doksan ihtimalle Galatasaray'a transfer olacağını söyledi. Sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla gündem olan ünlü gazeteci için henüz bir yalanlama gelmedi. Muslera'nın ayrılığı sonrası dünyaca ünlü bir kaleciye kaleyi emanet etmeye çalışan Galatasaray'da Alisson Becker adı gündeme gelmişti. Oyuncunun takımındaki antrenörlüğünü de sarı kırmızılı takımın efsane isimlerinden Taffarel yapıyor. Liverpool'un iki bin yirmi dört yirmi beş sezonunda otuz milyon euro bonservisle kadrosuna kattığı Mamardashvili Valencia'daki son sezonunu kiralık olarak geçirdi ve Premier Lig ekibine geri katıldı. Bu sezon kiralık kontratı biten ve takıma geri dönen Gürcü kalecinin Alisson ile forma rekabetine girmesi bekleniyor ya da Alisson ayrıldığında Gürcü kalecinin bir numaralı kaleci olması bekleniyor. iki bin on sekiz on dokuz sezonundan bu yana Liverpool'un kalesini koruyan Alisson'un yirmi milyon euro değeri var. Geride bıraktığımız sezon otuz beş maça çıkan bir doksan üçlük Brezilyalı on üç maçta kaleyi gole kapatmıştı.